Asrın davası NSU sanık avukatlarınınn reddi hakim taleplerinin reddedilmesinin ardından bugün ikinci oturumla devam etti. Davanın ikinci oturumunda Türk toplumunun davaya ilgisizliği hayal kırıklığına neden oldu.
NSU duruşmasında ikinci dava bugün başlıyor. İlk davada ilgi biraz daha yoğundu. Ancak ikinci davada ilgi son derece az.
Bu mahkemeye bakarsınız misafirler olarak oturan arkamızda ne var? Politikacılar var, milletvekilleri var, gazeteci var. Ama normal insan henüz yok.
Peki bu konuda bir beklenti var mıydı peki?
Ümidimiz vardı, evet. Aslında öyle olsaydı iyi olurdu. Belki şimdi bu mahkemenin devam önce olur ama bu anda yok da.
Dava başlamadan önce mahkeme salonunun dar geleceği yönündeki endişelerin aksine mahkeme salonuna isteyen herkes girme imkanını buldu.
Und was ein bisschen auch Thema war, dass einige aus der rechten Szene hier sich angestellt haben. Und nachdem sonst wenig Leute aus der Öffentlichkeit da waren, kamen auch zwei Leute dann in den Verhandlungssaal rein. Aber insgesamt, wie gesagt, keinerlei Probleme für uns.
Davanın ilk günündeki yoğunluğun olmaması polisi de etkiledi. Polis güvenlik önlemlerini azaltırken duyarlılık sadece Alman basınında görünüyordu.
Alman ve Türk medyası davaya yine yoğun ilgi gösterdi. Başta Samanyolu Yayın Grubu olmak üzere pek çok basın yayın kuruluşu davayı yerinde takip ederek gelişmeleri anbean kamuoyuyla paylaştı. Mahkeme önüne gelen bazı duyarlı Türk vatandaşları ise Almanya'daki göçmen toplumuna karşı var olan ön yargıları protesto ederek adalet istedi.
NSU duruşması içeride görülürken dışarıda da protestolar vardı. Protestolardan birisi bu şekildeydi. Biz entegre olduk. Adalet nerede?
Gün içinde görüştüğümüz müdahil avukatlardan Mehmet Daimagüler, davanın başsanığı Beate Zschäpe'nin mahkeme içindeki tavırlarının çok rahatsız edici olduğunu vurguladı.
Çok çok bir zor durumdu. Bu insanlar bu ailelerin babalarını, eşlerini öldürdüler. Ve bu kadın geldi bu mahkeme sanki maneken, sanki bir partiye geldi, hava attı, kendini beğendi. Yani çok bir zor durum. Ama artık bunu da sabredeceğiz. Başka çaremiz yok. Bizim için önemli olan şey bu mahkeme başlasın ve inşallah bu kadın ömür boyu hapisten çıkmaz. Bu bizim ümidimiz ve bu mahkemeden sonra biz anlamak istiyoruz. Bu örgütü kim destekledi? Bunun arkasında adam var mı? Bunlar önemli sorun. O yüzden artık dediğim gibi bu Zschäpe'nin bu şekilde öyle şekilde davranması, zaten böyle bir insandan çok bir şey beklemezsiniz. Bu kadın bir Nazi.
Evet.
Yani bu insanlar böyle artık.
Dava süreci boyunca bütün oturumları takip edeceklerini ifade eden Münih Başkonsolosu Hidayet Eriş, davada tüm ayrıntıların ortaya çıkmasının önemli olduğunu ve bunu muhataplarına ilettiklerini söyledi.
Belli ki 2-2,5 yılı aşacak bir süreçten bahsediyoruz. Onu her gün izleyeceğiz başkonsolosluk olarak. Müdahil avukatların yanı sıra bizim avukatlarımız da izleyecek.
Biz izleyeceğiz, değerlendireceğiz, merkeze bildireceğiz. Artı sizin de bahsettiğiniz gibi geçen haftaki ilk açılışa gelen sayın vekillerimiz olduğu gibi bu süreç içinde de gene gelmeye, devletimizin, hükümetimizin, vatandaşımızın ilgisini burada hissettirmeye, göstermeye devam edeceğiz.